Öncelikle herkese hayırlı günler dilerim. E, traktörümüzde eğer böyle bir sorunla karşılaşıyorsak yapmanız gereken şeyler şunlar. Eğer kollar e, istop ettiğiniz zaman kendini bırakıyorsa, mesela şu an ben kolları indirdim. Eğer kendini kollar kendini bırakıyorsa ve kaldırırken böyle titreme yapıyorsa, tak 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 kaldırıyorsa veya pistona taktığınız zaman şu e, Ramugun şeyini falan pistonu taktığınız zaman titreme ile kaldırıyorsa eğer motorlarda T T elli beş, T T elli, T T altmış beş, T T yetmiş beş, e, T T'lerin bütün serisinde de olabiliyor bu sıkıntılar. Birinci şey arkadaşlar, şuradan on yedi ile, şu an benim motorumda bu daha büyük tabii ki. Ee, sizde büyük bir ihtimal on yedi olacak. Şanzıman yağını kontrol edin arkadaşlar. Şanzıman yağını fazla koyun, fazla şey yapın. Bu kolların titremesine ve sekmesine neden olur. İkinci bir neden ise arkadaşlar, bunlarda ikinci bir neden ise e, şurada lift dediğimiz, elif dediğimiz otomatik. Hani e, sürümlerde otomatik kendini kaldırması için kullandığımız lift dediğimiz bunun ayarsızlığından da olabiliyor. Bunun ayarsızlığı kollarının titremesine ve kendini bırakmasına neden olur. İstop ettiğiniz zaman kolun kendisini bırakmasına neden olur. Bunun da ayarını şuradan yapıyoruz. Arkadaşlar şu. Şu. Bak elimle oynatabiliyorum şu an. Bu ileride olduğu zaman kolu tamamen yere bırakacaktır. Şu an tutuyor. Sizinki büyük bir ihtimal geridedir. Şuradadır. Geridedir. Ee, bu kollar kendini otomatik bırakıyorsa, kaldırırken titreme yapıyorsa şunu şuradan açın. Şuradan açma yeri var. Şunu ileri doğru alın. Çeksin biraz onu ileri doğru ya da geri doğru. Eğer çok sıkıysa, e, ilerideyse geri çeksin. Gerideyse ileri bırakın. Büyük bir ihtimal nedeni şudur. Şunu ayarladığınız zaman o sistem, o şey, sorun ortadan kalkacaktır diye umuyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.